Onların söylediklerine sabret ve güzelce ayrıl onlardan. Benimle o nimete boğulmuş yalancıları,
Yani bak sabret diyor, söylediklerine sabret. Görüyor musun? Yani bu boşuna değil. Yani biz o terbiyeyi oradan alıyoruz.
benimle o nimete boğulmuş yalancıları baş başa, baş başa bırak. Birazcık süre tanı onlara. Bizim yanımızda bukağılar var, cehennem var.
Sen ya sabır çek. Bu zalimler nasıl böyle cirit atıyor? Nasıl oluyor da namuslular, namussuzlar kadar cesur ve faal olamıyor? Bu nasıl bir dünya diye sorup bu sorunun altında ezilme diyor. Sabret, Allah'ın bir bildiği var. Bir yerde de diyecek ki İbrahim suresinde, sen Allah'ı zalimlerin yapıp ettikleri karşısında gafil aymaz mı zannediyorsun? Bir bildiği var ki onlara mühlet veriyor. Parasına ve nefsine tapan bir takım iki bacaklı mahlukatın insanlığın kaderini karartmasına seyirci kalıyor Allah, acizliğinden mi seyirci kalıyor? Bir bildiği var. Tekamül böyle gerektiriyor. O zıtların karşılıklı seyriyle hakikati izleyen insanlar yol alacaklar. Yani o zıtların çatışması kaçınılmaz. İmam-ı Azam çıkacak. 70 yıl İslam ümmeti için hayatını ortaya koyacak. Sonunda da hayatıyla ödemiş hizmetlerinin karşılığını. 25 sene iki imparatorluğun zindanlarında kırbaçlar altında inletildi. Emevi ve Abbasi imparatorluklarının. Sonunda da 70 yaşında Mansur'un sarayında çağrıldı. Doldurdular ağzına zehiri. 6 saat sonra da vefat etti gitti. Şimdi ne dediler? Şimdi İmam-ı Azam'ı biz ne yapıyoruz? Bakın şu kadere, işte bu sabır bunun için. İmam-ı Azam bütün İslam dünyasının göz bebeği, baş tacı, ruhu, önderlerinden biri. Amenna. İslam fıkhının babası. İslam tefekkürünün dahi mimarlarından biri, en önde geleni. Akılcılığın babası, en önde gelen lideri. Peki bu İmam-ı Azam yaşarken neydi? Şimdi buna bu payeleri veriyoruz. Bir, zındık. Reva görülenler. 25 yıl zindanlarda boşuna çürütülmedi.
Peygambere kafa tutan, peygamberin dediklerini beğenmeyen, ben peygamberden bazı şeyleri iyi bilirim demeye getiren şu laflara bakar mısınız? Neymiş? Uydurma hadislere hezeyan diyormuş. Ne diyecekti? Peygamberin sözlerini hezeyan diyor. Dinci namussuzluğun saptırmaları hep böyledir. Bugün de aynı şeyi yapıyor. Peygambere isnat edilen sözlerin ya tümünü kabul edersiniz, ya tümünü inkar edersiniz. Yahu kardeşim olmaz böyle bir şey. Bir kısmı doğrudur kabul ediyoruz, bir kısmı yanlıştır reddediyoruz. Hayır, öyleyse biz de seni peygambere posta koymakla itham ederiz. Başka? İmam-ı Azam'a söylenenler. Yahudi dönmesi. Tövbe ya Rabbi. Müşrik. Müşrik. İmam-ı Azam'a. Tarih belgeler ortada. Ben İmam-ı Azam kitabını 500 sayfa boşuna yazmadım yani. Bunları ne saklıyorsunuz ya? Nereden geldiğimizi, ne mal olduğumuzu, niçin bu hallere düştüğümüzü bu ümmet, bu millet öğrensin ya. Niye saklıyorsun bunları? Deccal. Hazreti Peygamber'e kilise Deccal dedi. İslam dünyasında Deccal tabirini ikinci İmam-ı Azam için kullandılar. Deccal. Dini yıkmak için ortaya çıkmış. Tabire bakın, en büyük isimlerden birinin kullandığı tabir İmam-ı Azam için. Süfyan es-Sevri'nin. İslam'ın ana damarlarını parça parça ediyor. Öldü, ümmeti Muhammed kurtuldu diyor öldüğü gün. Allah'a şükürler olsun diyor. İmam-ı Azam yaşadığı günlerde bu. Başka? En son adeta hüküm gibi efendim imana davet edildi. Tecdidi imana, tevbeye davet edildi. Tevbe etmedi. Ne demek? İmansız gitti. Kafir olarak öldü diyorlar. İmam-ı Azam'dan 100 küsür sene sonra ölmüş olan bizim binler, yüzlerce yıldır baş tacı ettiğimiz Buhari denen adam, İmam-ı Azam'a önce güvenilmez adamdır diyor. Sonra da diyor ki kafir olarak ölmüştür. O güvenilmez adamsa senin nerene güveneceğiz biz ey Buhari? Emevi yalakasısın sen. Niye sen İmam-ı Azam'a sataşıyorsun? Çünkü Arap Emevi zulümlerine karşı çıktı. İmam-ı Azam Arap değil. Bütün mesele bu. Ve Arabizme karşı çıktı. İslam'ın Araplaştırılmasına karşı çıktı. Emevi zulümleriyle mücadele etmenin imanın alameti olduğunu söyledi. Bedir Savaşı gibi insanı gazi yapacağını söyledi. 50 hacca gideceğine Emevilerin zulümleriyle mücadele edin dedi. Parasını da buraya koydu. Zengin bir adam.
Hocam çok kısa bir reklam arası verelim. Devam edelim.
Yani bu millet bugünleri değerlendirirken bunları bilecek. Bilmiyorsa yazıklar olsun, gerisi lakırdıdır bunları bilip değerlendirmiyorsa.
Tamam, reklamlar.